Son 10 yılın en hızlı büyüyen ekonomisi Çin'den küresel ekonomiyi de kaygılandıran haberler geliyor. Bazı fabrikaların siparişlerinin azaldığı, şirketlerde işten çıkarmaların yaşandığı, bankalardaki riskli kredilerin arttığı, emlak piyasasının da yavaşlamakta olduğu bildiriliyor. Üstüne üstlük yüksek enflasyon riski de var. Ve bu tablo hükümeti büyüme tahminlerini aşağı çekmeye sevk etti.
Çin'in dünyanın en büyük ekonomisi olma yolunda hızla ilerlediği yaygın bir görüş. Yeni kazandığı refahın izlerini her yerde görmek mümkün. Ama ülke ekonomisinin durma noktasına geldiği yolunda da kaygılar yok değil. Hükümetin de strateji değişikliğine gitmekte olduğuna ilişkin işaretler de geliyor. Pekin son 10 yılda ilk kez büyüme hedefini %8 seviyesinden 7,5'a çekti. Hükümetin teşvik politikası ve ihracattan elde edilen para sayesinde ekonomideki patlama canlı tutulabildi. Ancak son günlerde bazı ekonomistler bu büyümenin aslında pek de sağlam temeller üzerinde yükselmediği uyarısında bulunmaya başladı. Hatta %7,5'luk büyümenin bile aşırı iyimser görülebileceği görüşleri dile getiriliyor. Ekonomik büyümenin merkezinde ise fabrikalar var. Dünyaya ucuz ürünler satılırken ülke içinde de istihdam yaratılıyor. Ancak ülke dışında talebin yavaşlaması ve ücretlerde hızla yaşanan artış nedeniyle bu fabrikalarda faaliyetlerini daraltmaya, kemer sıkmaya başlamış. Bu fabrikada saatlik çalışma ücreti son 5 yılda 3 kat artmış.
物价这个能够稳定 一些。
Siparişleri şimdi Vietnam, Kamboçya ve Hindistan gibi daha ucuz ülkelere kaptırmaya başlamışlar. Yüzlerce kişi de işten çıkarılmış. Hükümetin çabası enflasyonu kontrol altına almak ama emlakta aşırı değerlenme ve yüksek enflasyon kaygıları ekonominin yavaşlaması gerektiği görüşlerini güçlendiriyor. İhracattaki artış ve dev altyapı yatırımları Çin ekonomisinin geçen 10 yılın büyük bölümünde %9'un üzerinde büyümesini sağladı. Çin'de imalat sektörünün zor günler geçirmesi gibi ana büyüme motorlarından inşaat sektörü de sıkıntılı. Emlak satışlarında gerileme başlamış.
I think there are some markets where it will get tougher, and some of the sectors that we work in will get tougher.
Bazı sektörler daha zorlu hale gelecek. Bunu biz değişimi sağlamak, daha rekabetçi olabilmek için bir fırsat olarak görebiliriz.
But we see that as an opportunity and a challenge, provided we can bring efficiencies and bring value to the clients that we're working with in China, then I think our future is sustainable and very good.
Eğer verimli olursa ve müşterilerimiz paralarının karşılığını alabilirse Çin'deki geleceğimiz güçlü ve sürdürülebilir olacaktır.
Kuşkusuz kimse Çin'i defterden silmiş değil henüz ama durdurulamayan, kontrolden çıkmış bir büyüme Çin ekonomisi için ciddi sıkıntılar yaratabilir.